Müzik dünyasının fenomen adamı olarak biliniyor. Olay adam oluşu farklılığında yatıyor. Şarkıları protest, müziği özgün, söylemi devrimci. İsyankar ruhunu yansıttığı albümleriyle piyasa müziğine baş kaldıranın bayraktarlığını yapıyor. Ne sözünü sakınıyor ne de müziğini piyasanın dişli çarklarına kurban ediyor. Cesareti tuttuğu yola ışık verdikçe kitleler de ona el veriyor. Onun için yapılan marjinal grupların sesi tanımının ne kadar büyük bir yanılgı olduğunu bugün milyonlara varan kaset satışları ispatlıyor. Ne var ki satılan bunca kaset, kazanılan bunca para, edinilen bunca şöhret sadık dinleyicilerini korkuya düşürmüyor da değil hani. Acaba bir gün o da farklı olmanın ağırlığını yük saymaya başlar mı diye. Bugünkü konuğum müzik dünyamızın özgün seslerinden sevgili Ahmet Kaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet.
Ahmet Bey, daha düne kadar kendinizi üç kelimeyle tanımlar mısınız sorusuna şöyle cevap veriyordunuz. Devrimciyim, demokratım, solcuyum. Böyle diyen Ahmet Kaya bugün devrim mi yapmak istiyorum, sistemi mi değiştirmek istiyorum? Hayır diye cevap veriyor.
Evet.
Nedir değişen?
Şimdi aslında içerik olarak, anlayış olarak bende değişen pek fazla bir şey yoktur. Fakat dünyadaki gidişatı yani tahlil etme konusunda hareket, eğer buradan hareket edersek artık değiştirmek sözcüğü biraz uzak gibi geliyor bana. Yani insanların devrimciyim, demokratım, solcuyum demelerinin altındaki esas gerçeğin sistemi parçalamak, bölmek, yok etmek olmadığını insanlara anlatmaya çalıştım ben. Aslında tabii ki bir sürü şeyin değişmesi lazım. Örneğin bir ekonomik sistemin değişmesi lazım. Yani şu başımızdaki felaketlerin işte görüyorsunuz geçenlerde İnsan Hakları Derneği Başkanı Akın Birdal'ın öldürmesi, buna benzer bir takım karanlık eylemler, işte derin devlet tartışmaları falan filan gündemdeyken oturup bugün demokrasi mücadelesini, daha doğrusu Türkiye demokrasisini ön planda tutmak varken oturup sistemi sosyal ya da siyasal açıdan değiştirmekten söz etmek biraz yanlış olur. Bu anlamda böyle bir çabam yok. Beni yanlış anlamayın. Benim meselem, derdim bu değil anlamında.
Ama gidişat eğer kötü değilse zaten daha radikal değişimler gerekmiyor mu?
Tabii ki elbette öyle. Fakat şu anda diyelim ki önümüzdeki, benim için önümüzdeki yapmamız gereken ya da hissetmemiz gereken tek şey Türkiye demokrasisi. Ben bugün bunu düşünüyorum. Yani demokratik, bağımsız bir ülkenin dürüst yurttaşı olarak yaşamak diye bir endişem, kaygım vardı bugüne kadar. Hala da bir sanatçı olarak bunu düşünüyorum. Yoksa daha uç anlamda bir değiştirmeden söz etmek biraz fazla <laughs> ütopik olur.
Şimdi siz kasetleri en çok satan isimlerden bir tanesisiniz. Acaba kasetlerinizin bu kadar satılması, bunun beraberinde gelen şöhret, sizin sanata bakışınızı ve söyleminizi törpüledi mi?
Tabii insanın yaşamında bazı değişiklikler oluyor. Hem de olumsuz anlamda değişiklikler oluyor. Mesela giderek sosyal yanınızı kaybetmeye başlıyorsunuz işte daha çoğaldıkça, daha büyüdükçe. İnsanlarla ilişki kurmakta güçlük çekmeye başlıyorsunuz. O kadar çok insan oluyor ki artık hayatınızda. Bir de insanların ekonomik durumları yükseldikçe sanattaki duyarlılıkları azalmaya başlıyor. İster istemez böyle bir şeyin asla olmasını ben de istemem ama bu insanın elinde değil böyle bir şey. Farkında olmadan bir bakıyorsunuz ki duyarlılıklarınızda hafif kaymalar, gitmeler, yitirmeler falan filan oluyor. Bu anlamda olumsuz etkiler çok fazla oluyor tabii ki.
Peki bunu fark etmek beraberinde belli bir telafi getirmiyor mu?
Tabii getiriyor. Yani daha doğrusu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bunun için çaba sarf ediyorsunuz. Örneğin işte ben tekrar eski günlerime, eski yoksul günlerime dönmek için eski bir evde oturup kendime böyle bir televizyon şeyi gibi, stüdyosu gibi yoksul ev dizaynı yapıp orada üretmek falan da söz konusu değil artık. O da mümkün değil çünkü o tam bir popülizm olur zaten.
Evet.
Ya da işte belediye otobüsüne bineyim, halkın içine karışayım falan gibi böyle aslında çok hoş olmasına rağmen mümkün olmayan şeyleri düşünüp şarkı üretmek mümkün değil artık.
Evet, sizinle ilgili özellikle yapılan eleştiriler biraz bu yönde. Çünkü siz öz biçimi etkiler, biçimde özü etkiler. Neyi yaşıyorsan şarkılarında da onu yaşarsın diyen bir insansınız ve geçmişinizde çok zorluklar çektiniz. Konserleriniz iptal edildi, gözaltına aldığınız zamanlar oldu, kasetleriniz toplatıldı ve bunlar sizin şarkılarınıza yansıdı. Ama bugün bakıyoruz Ahmet Kaya'ya, gayet modern bir yaşam tarzı var. İşte internette bulunmakta, sörf yapmaktan büyük keyif alıyor, evi çok güzel, işte son model arabalara biniyor ve bu tabii beraberinde sizin dinleyici kitleniz tarafından da bir eleştiri haline geliyor. Siz bu dengeyi nasıl temin etmeye çalışıyorsunuz?
Şunu söyleyeyim bir kere, biraz fazla abarttınız yalnız biraz önce anlattığınız şeyde son model arabalara biniyor falan, son model arabaya binmiyorum. Üstelik de böyle
Bu size hep Mercedes'e biniyorsunuz, size her seferinde diyorsunuz, hayır ben Mercedes'e binmiyorum.
hayır hayır söyledim şu anda
Ben bunu söylememin nedeni sizinle ilgili eleştirilerin bu şekilde olmasına yansıtmak.
ama işte bunları insanların da bilmesi lazım. Şu anda bindiğim arabanın fiyatı 1,5 milyar lira değerinde bir Proton. Yani hiç de öyle Mercedes'e falan bilmiyorum. O üstelik de bu ne bileyim şimdi mesela çok güzel bir evde oturuyor falan dediklerinde yani ne kadar güzel evde otursam da ben o evin her ay kirasını veriyorum yani.
Evet.
Ya çok merak eden insanlar gidip bunu maliyeye sorabilirler. Çünkü stopajla ödediğim için
Artık çok iyi bir evde, yani belki şunu da sormak lazım. Çok iyi bir evde oturmak ya da çok modern bir araba kullanmak da aslında Ahmet Kaya'yı değiştirmeyebilir eğer temelde bazı şeyler varsa.
işte mutlaka öyledir aslında, bu bir savunmadır aslında. Yani değiştirir tabii ki, çok farklı, çok fazla değiştirir. Hem de öyle bir değiştirir ki altın üstüne getirecek kadar değiştirir. Böyle bir şey olmaz. Yani insan çok varlıklı olmaz. Sanatçı gerçekten yoksul olmamalı. Ben bu anlamda tabii ki biçim insanın özünü etkiler fakat biçim derken ben yozlaşma anlamında bir biçimden söz ediyorum.
Yani özün biçimi, biçimin özü etkilediği.
Yani estetik anlamda bir biçimden değil. Estetik asla insanın özünü bozmaz.
Yani güzel her zaman güzeldir. Nasıl bir güzel kadın görüyorsunuz, bakımlı bir kadın gördüğünüz zaman onun yaşamını, davranışlarını etkilediğini düşünüyorsunuz. Bir de halbuki biraz daha bakımlı olsa, biraz daha kendine baksa, biraz daha derlense, toplansa çok güzel olacak bir kadının çok bakımsız bir şekilde dolaşmasının kendisini ne kadar olumsuz anlamda etkilediğini de görüyorsunuz. İnsanlarda da böyle, insan hayatında da böyle. Fakat ben insanların düşündüğü anlamda gerçekten böyle lüks içinde yaşamıyorum. Bir, lüks hayatı sevmiyorum. İki, çünkü zaten evime kapanmışım ve yıllardan beri evden dışarı çıkmıyorum. Yani bir derviş hayatı gibi bir hayatım var. Sonra çok abartıyorlar. Dediğim gibi ben bir evim var, altında stüdyom var. Ben buraya kirada oturuyorum ve her ay stopajını ve kirasını ödüyorum. Ondan sonra son model lüks arabalara binmiyorum. Hiç binmedim. Hayatımda benim hiçbir zaman son model bir arabam olmadı. 1 yaşında bir arabam dahi olmadı. 2 yaşında dahi olmadı. Yani en iyi arabam 4 yaşındadır, 5 yaşındadır. İnsanların bunu abartıp, ha diyeceksiniz ki, peki kasetiniz bu kadar satıyor, peki siz para kazanmıyor musunuz? Hayır, Türkiye'de kasetten sanatçı para kazanmaz. Yani bunu bilmiyorlarsa gidecekler prodüktörlere soracaklar. Sanatçılar bu ülkede gazino programlarından para kazanırlar, ekstralardan para kazanırlar, konserlerden para kazanırlar. Ama Allah devletimize zaval vermesin, bana 10 şehrin ötesinde konser izni vermediği için para kazanma koşullarını da ortadan kaldırmış. Şimdi ben nasıl bu koşullar varken gazinoda çalışmıyorum. Benim ahlak anlayışıma ters geliyor, çok açık söylüyorum yani. Sarhoşlara şarkı söylememek diye bir derdim var benim. Barlarda çalışmam, bu da benim anlayışlarıma ters geliyor. Çünkü ben meydanlarda, alanlarda, kenar mahallelerdeki insanlar için yaptım bu şarkıları. Elbette ki yattaki, kattaki insanlar da dinleyecekler. Ama ben gidip gazinoda böyle şarkı söylemeyi sevmiyorum.
Evet, dünkü dinleyici profiliyle bugün Ahmet Kaya'nın dinleyici profili arasında ne gibi farklılıklar var? Kimler sizi dinliyor?
Yani şimdi herkes dinliyor, her kesimden insan dinliyor. Bugün burjuvazi diye nitelendirdiğimiz kesimden de insanlar dinliyor. İşte halktan da insanlar dinliyor. Bir tabaka tabaka ayırmak da istemiyorum insanları, böyle şey tabakası gibi.
Peki dün sizi dinleyenler niçin dinliyordu, bugün niçin dinliyorlar?
Dün beni dinleyen insanlar gerçekten işte arka mahallenin, kenar mahallenin bir sesi olarak görmüşlerdi. Ben onların sesiydim, onların kulağı, gözüydüm. Hala da öyle kendimi öyle düşünüyorum. Fakat marjinal bir kesimin işte beni dinlememesi ya da bana karşı çıkması ya da işte sol söylemi kullandığıma ilişkin böyle bir eleştirel yaklaşımlarının olması tabii ki beni çok rahatsız etmiştir. Çünkü Türkiye'de benden çok daha fazla solcu şarkıcılar var, sanatçılar var. Fakat kasetleri nedense 50 bini geçmez yani. Demek ki bu yalnızca sol söylemi kullanmak değil, halkın nabzını elinde tutmak ya da yani Türkiye'deki halkın gerçeğinin farkına varmaktan geçiyor, halkı iyi tanımaktan geçiyor. Ha bugün oradan tutun, arka mahalleden tutun, işte ne bileyim Etiler, Bebek, sahil kenarındaki insanlara kadar dinliyorlar. Bu da hoşuma gidiyor tabii ki.
Ahmet Kaya'nın Müziksel kaygılarının dışında belli bir misyonu var mı? Nasıl bir misyon taşıyor?
Ben kendim her zaman söylüyorum, yani sanatçı olarak bugüne kadar yaptığım şey şuydu. Sanatla siyaseti iç içe geçirip farklı bir anlayışla insanlara bir şeyler duyurmak istiyordum. Fakat bu son zamanlarda anlayışlarımda biraz değişiklikler olmaya başladı. Ben açıkça şunu söyleyeyim, siyaseti sanattan ayırmak diye bir yol ayrımına geldim. Çünkü siyaset yapabilmek için kendime çok sağlıklı bir altyapı hazırlayamıyorum. Çok sağlıklı bir altyapı hazırlamam için ekonomik imkanlarımı büyütmem, geliştirmem lazım. Sanatla siyaseti iç içe geçirdiğim zaman gördüğünüz gibi hiçbir konserde bir şey yapamıyorum. Yani konser izni alamıyorum falan. Böyle bir anlayış içerisine girdim. Bakayım hayata ne kadar geçirebileceğim bilemiyorum.
Peki bu sizi toplumsal bazlı üretim yapmaktan bireysel bazlı üretim yapmaya itecek mi?
Hayır, yani toplumsal bazı üretim yapmak demek siyasi, yani sol bir söylemi getirip bir mühür gibi şarkının ortasına basmak değildir. Yani halktan yana olmak için ille de solcu olmak gerekmiyor. Halktan yana olmanın tek bir yolu halk gibi olmaktır. Onun gibi düşünmek, onun gibi kederlenmek, onun gibi ağlanmak, onun gibi yaşamaktır. Yani halkı, Türkiye halkını sevmek için elbette belki bu konuda en fazla fedakarlık yapanlar Türkiye'de Türkiye devrimcileridir ama hiçbir zaman şöyle bir sınırda konmaz. Yani halkı bir tek solcular sever diye böyle bir şey yok. Yani bu ülkede yaşayan herkes birbirini seviyor. Ben buna inanıyorum yani.
Siz senelerdir yasaklarla boğuşan bir sanatçısınız. Biraz önce de belirttiğiniz gibi Türkiye çapında sadece 10 ilde konser verme imkanınız var. Halen de bu böyle. Acaba bu yasaklar, bu konser yasakları, toplatılan kasetler, işte gözaltına alınan dönemler, bunlar beraberinde bir mazlum kimliği de taşıdı. Bunun dezavantajları olduğu gibi acaba bazı avantajları da oldu mu?